Ah, yeni bir gün, yeni bir macera. Pizzacıyım ama hırsızlık gibi. <laughs> Hmm. Kim konuştu lan?
Ben komşu, ben komşu.
Komşumuş. Ah, jacuzzi'de.
Aa, ne? Bir hırsız mı varmış? Ve on beş banka soymuş. yüz yetmiş üç ev, yüz yetmiş üç müze ve sekiz yüz doksan dokuz ev. Yok artık.
Hatta beni duymuş bu.
Ama bankalar az soymuş ya.
Bu beni duymuş duymuş vallahi duymuş.
Ee, duymuş mu?
Evine gireyim de hırsızlık yapayım.
Duy ne?
<laughs>
Ee,
Aa!
o maskeli bir adam evime girdi. O, o hırsız olabilir mi?
<laughs>
Aa! Aa!
Alo, yüz elli beş mi? Hemen gelin buraya.
Ah! Tamam. Ee, silahımı sipariş ettim. Sonuçta mafya babasıyız be. Zaten o, oğluma verdim silahımı. Ah, uyuyayım birazcık. Geldiğinde haberim olur. Hah, gelmiş. Ver silahı. Tamamdır.
Geliyor, geliyor. Mafya babası geliyor.
Bir bakalım.
Lan.
Bir bakalım. Nasıl çalışıyormuş. Hmm, merdivenden çıkalım.
Bir dakika.
Oha, mükemmel. Neyse ben aşağı ineyim.
Mafya babası, bir çocuğum var. Erkek, lütfen bana ben bana vurma lütfen.
Şşş, şşş.
Bir çocuğum var.
Bekle. Tamam. Şimdi sen kapıya.
Bir çocuğum var lütfen.
Kapıya tıklama.
Tık tık.
Ah, ha, kim gelmiş?
Ben yan komşunuz.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel pizza falan ye- yemekler yaparım.
Ee, tamam gelin. Zaten pizzacıda çalışıyorsunuz. Pizzacıda çalıştığınızı görmüştüm. Neyse gelin oturalım.
Tamam.
Siz de duydunuz mu bu hırsızı? Ay, ev falan soymuş.
Evet ya, çok kötü bir hırsız gerçekten.
Aynen. Aa. Bir bakalım. Family Life. Aile mi satıyorlarmış? Yok artık.
Oha.
Aa, o polis, o polis de bir, bu, bugün bir araba kaçırdı. Hmm. Aa, haberler. Ne? Çarpıştırmaya bak, patlama oluşmuş resmen.
Oha.
Neyse böyle haberler bu. Oo, hastaneye bak. En tedbirlisiyim.
Oha.
Aa, okul varmış. Okul da özel okul. Neyse gel sen de gel, gel koltukta konuşalım.
Tamam olur. Şunun parasını çaldım ha salak.
Peki. Ee, ne yapıyorsun? Ee, beyefendi ne oldu?
Yok bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Bir, şey, bir isteğiniz varsa
Yok sağ olun sağ olun sağ olun.
tamam. Şu hırsız, şu hırsız senin evine gelse sence ne yaparsın?
Ne yaparım biliyor musun? Silahımı hemen alırım ve onu öldürürüm.
Ben senin de sen. Ben de bugün bir silah sipariş ettim. O hırsıza e, yemek yedim falan diye. Bak çok kaliteli.
Gerçekten çok kaliteliymiş.
He.
E, ben bir tuvalete gidebilir miyim? Tuvalet neredeydi?
He, göstereyim. Şurada. Birazcık küçük de. Ah, açık kapı.
Tamam. Hem buna bir bil... Ha, e, e, ayıp yerimi göreceksin lütfen. Şu paraları çalmam lazım. Kesinlikle çalmam.
E, bir şey mi istediniz?
Hayır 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 hayır. Tabii ki de istemedim.
Şimdi silahını çık.
Gerçekten istemedim. Ah, tam biraz da tuvaletimi yapayım. Gerçekten çok tuvaletim gelmiş.
Şu kapı. Şu kasada paralarımı koy.
Tamam ya. Yapıyorum.
Bu koruma altına koyayım bugün aldığım paraları.
Tamam yapıyorum ya, sakin olun. Alın bunu.
Aa, bu da ne?
Söylemem iğne.
Ee, Allah Allah.
Ölmeniz lazımdı. Yüzde elliniz gitmesi lazımdı.
Abdestten çıkarmak gerekiyordu. Lan ne diyorsun lan?
Hemen paraları çalmam lazım. Çal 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 çal.
Hırsız!
Çal.
Yerinde dur.
Hayır.
Silah çıkarsın. Bomba falan çıkar lan.
Hayır.
Hayır kaçıyor. Lan bir dolar bir, bir dolar almışsın daha önce. Gerizekalı hırsız. Burada geberirsin böyle.
Ah. Gel lan buraya. Sen kim oluyorsun oğlum?
Kim oluyorum biliyor musun? Mafya babası.
Ah.
Geber. Şimdi ben şunu bir sürükleyeyim. Cesetlerimi attığım yere koyayım. Hadi hadi.
Allah. Ne, merhaba. Kapı görmesinler, kapı görmesinler. Şu kadın günlerdir evinde yok. Barajı, e, barajını koyuyorum. Şimdi koyayım. Tamam.
Ah, bana ne oldu ya? Ah.
O ses ne? Bu adam yeniden mi uyandı? Lan!
Ha, çekiyordum seni. <laughs> Gel lan buraya. Al, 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 al.
Aa! Tamam, teslim oluyorum, teslim oluyorum, teslim oluyorum.
Paraları hemen çıkart.
Tamam tamam tamam, al al al. Al, alsana. Gerizekalı.
Alamıyorum. <laughs>
Paraya bak. Pardon bas.
Ah, ah, ah.
Ah ah.
Ama yine de seni atmak zorundayım.
Ah ah. Girmeyeceksin gerizekalı. Kaç kaç kaç. Adam geliyor, adam geliyor.
Gel buraya. Seni tutuklamam lazım.
Tutukla bakma sen.
Şaka yapıyorum. Seni pizza yaptırmak zorundayım. Çünkü ben bir pizzayım. Pizzacıyım. Hem de bir hırsızım.
Lan sen kimsin lan benim pizza yapacağım su.
Seni öldürmemem lazım. Şefim söyledi.
Kaç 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 kaç.
Kaçmaya çalışıyorsun ha? Seni seni.
Aa!
Gel buraya.
Lan burada bir adam var. Çabuk polis arayın. Çabuk polis arayın.
Al sana. Beni sakatladın.
Aa! Aa, lütfen lütfen. Benim bir ailem var.
Tamam.
Da! Şaka yaptım, bu sahte silah. Ah, kaç.
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen?
Ah, ah.
Hemen pizzacıya gideceğiz.
Pizzacı var.
on gün, on gün orada pizza yapmak zorundasın.
Hayır. Hayır, ölürüm daha iyi.
O zaman gel buraya.
Tamam, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Tabii sana bir sürprizim daha var.
Doktor bey. Kapanmış hastane. Ah. Hastane kapanmış.
Ah.
Ay burada nereye?
İzimi, izimi kaybetti. İzimi kaybetti.
Hmm, acaba nerede bu pizza yeri ya? Bir aydan beri çalışmıyorum. Aha, oyun yeri.
Burada bir yer var.
Nerede bu? Bu adamın polisen şikayet etmem gerek.
Aha.
Telefon, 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 telefonum. Hmm.
Ay. Otel, otel. Ama otele gerek yok.
Ah, buldum. Çabuk polisi aramam gerek. Alo polis. Ah, bir adam beni soydu. Paralarımı çaldı. Lütfen yardım edin. Tamam, neredesiniz? Şu an Rockstar, Rockstar'ın önündeyim. Lütfen, lütfen yardım edin. Adam bütün paralarımı çaldı. Tamam, hemen geliyoruz.
Gel buraya, neredesin? Hii, kaçmış. Olamaz. Hemen onu bulmak zorundayım. Pizza yapacaksın.
Fotoğrafı böyle, fotoğrafı böyle polis bey. Lütfen, lütfen yardım edin. Lütfen.
Polis gelmeden kesin bu polis çağırmıştır. O yüzden ben hemen havaalanına gitmeliyim. Koş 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 koş.
Hemen o adamı bulmam gerek.
Koş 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 koş.
Nerede acaba o adam? Fotoğrafı nerede? Başka bir yere gel. Evin, evin, evinde saklan mesela. Evinde saklan mesela.
Ay.
Aa, o SWAT'ı çağıracağım artık, yeter. SWAT yerine araba çağır. Araba, evet, teşekkürler.
Ay. Hiç kimse kullanmıyor mu bu aracı? Ne? Düşüyorum. Aa, düşüyorum. Birisi bana yardım etsin. Aa. Son.